Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoyla karşınızdayım. Uzun zaman sonra arkadaşlar bilgisayardan videoyla karşınızdayım. Ee, arkadaşlar hemen şu düzeltmeden alacağım. Şu evleri zaten gördüğünüz gibi sattım arkadaşlar. Bugün sizlerle Lunar House'a geçeceğim. Uzun zamandır zaten bilgisayardan video çekmiyorum. Hemen ve evi alayım aşağı. Şimdi hemen şu mansiyon evine geri geçeyim. Hemen bu mansiyon evini satıyorum arkadaşlar. Hemen bu evi maviye boyuyorum. beş bin dokuz yüz yetmiş dört lira paramız var arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle bakalım elimle yapacağım yatak odasını yapacağım başlar. Ana şuradan Lunar'la alakalı bir şey var mı? Bize Lunar lazım mı? Evde yüklendi. He, Lunar Mate. Ben nereye yapacağım? Yani bu evde önce hiç satın almadım. Burası tuvalet oluyor. Heh, burası. Oyunun yaptığına göre burası olmuş arkadaşlar. Tamam, ben bunu şimdi hepsini satıyorum. Bu arada siz de kanalımıza bakın arkadaşlar. Bu arada altmış U C'yi kazanan arkadaşımız da arkadaşlar ismini videonun sonunda söyleyeceğim. Ona da U C'sini bir şeyin sonunda atacağım arkadaşlar. Ee, ben P U B G'yi bıraktım. Artık hep Adopt Me çekeceğim ama yine de bu son U C çekilişimiz oldu zaten. Bir de U C çekilişi olmayacak. En kötü dört yüz şeyde arkadaşlar. kırk Robux çekilişimiz olacak. Şimdi ben ilk önce buraya bir tane yatak alacağım. Buraya bir tane yatak alıyorum dört yüze. Ee, biraz da evlerini sattım. Normalde hepsini satmayacaktım. Çünkü dört yüz liraya sadece bir tane yatağı veriyoruz arkadaşlar. Hakikaten pahalı. İnternetim mi kötü abi? Niye dönüşmedi? Hı, tamam. Ee, başka şu kabin bence olur. Bir dakika, bu yok, şimdi kabinlerden değilmiş. Ben şöyle mi yapsam acaba? Şöyle bir tane bundan koy böyle. Bir tane bundan koy. Şöyle. Bir tane de şundan koy böyle. Hatta bir tane de şöyle birazcık fazla mı oluyor diye düşünüyorum ama. Yok ya. Tamam. Bir dakika, pardon. Hemen buradan bunlara geri geleyim. Ve buradan hemen bir de şu D sırttan alayım bir tane. Tamam. Bundan koyuyorum. Bir tane de buraya lamba koyayım. Yatağın rengini de bu arada siyah yapacağım. Her şey koyduğum gibi olsun abi. Her şey burada gözüktüğü gibi olmasını istiyorum. Tamam. Bu da değiştirmeyeceğim.
Hmm. Bir tane bundan koyayım abi yüz yirmi liraya. Bir tane daha bundan koyayım şuraya. Televizyon yok. O yüzden ben buraya hemen T V yazıyorum. Ve buraya hemen abi şu iki yüz yirmi liradan T V aldım. Bir de koltuk var mı abi bunlarda? Varsa bırakacağım böyle. Burada bed yazmışlar ama ben bunu koltuk olarak koymuyorum. Abi koltukmuş. Tamam oldu arkadaşlar. Bir dakika.
Bütün bilimine karşı birlikte hareket edecek. Sen bu can gücü dönüşümlerle Ekim Dostu harekete katıl.
Tamam. Arkadaşlar böyle oldu. Bu arada kıyafetimi değiştirdim. Ben o zaman oyunda şu an gerçek kıyafetime dönüyorum arkadaşlar. Böyle yaptım. Şu an böyle dönüyorum. Evet. Burası böyle oldu. Burası yatağım. Yatağım da böyle. Yani bayağı güzel. Burası koltuk, burası şeyler, burası televizyon. Televizyonda zaten fazla. Neyse yarın da arkadaşlar size mutfak yapacağız. Mutfak videomuzu da kaçırmayın. O da çok güzel olacak. dört bin dört yüz seksen bir liramız var. Binden fazla da para harcadık ama sizleri çok çok seviyorum. Yarın görüşürüz.